Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte modlu Survival'a devam ediyoruz. Her neyse, o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, yağmur yağıyor ve gece oldu. Sonunda gece oldu. Gördüğünüz gibi yatağa şöyle bir şey yaptım. Bazıları sinir olabilir ama benim için şöyle bir şey bu tahtalar, çitler. Bu normal bir tahta değil. Daha doğrusu başka bir boyuttan gelen bir tahta. O yüzden bu çit onun üzerinde ve hiçbir şeye bağlanmıyor. Burada da aynı şekilde hiçbir şeye bağlanmıyor. Çaktırmayın, arkası cam olduğu için. Ama bunu söyleyebilirim ki benim için bu güzel ve daha çok geliştireceğim. Yani kötü de olsa gelecekte güzel olacak. Çünkü modlu Survival'da her şey gittikçe daha iyi olur. O yüzden tamam, yağmur da bittiğine göre kaskımızı da şöyle takalım. Ve bu arada maden kazdım. Maden girişi falan yapacağım. Baksanıza bir sürü ganimet topladım. Gördüğünüz gibi 46 tane falan demirim var. Bir sürü toprak taş falan var. Burada taş kesiti yaptım. Şurayı yapmak için. Gördüğünüz gibi havuç falan ektim. Köylülerden çaldım. O yüzden öyle bir sürü havucumuz falan var. Buğdayımız var. Bunları da şöyle yapalım. Sadece olmuşları toplayalım. Aa. O neydi lan? Lan! Lan! Benim nasıl bahçemi yok edersin? Seni cani! Benim her şeyimi yok etti. Neyse ki yanımda sapa vardı.
Kahraman sapa.
Nerede havucum? Havucum varmış. Ekelim. Buraya mahvettin mi? Seni ahmak herif. Şunu da böyle toplayalım. Diyorum bir yerden ses geliyor. Nereden? Aa, onu yeme, onu yeme. Havuç ye. Havuç faydalıdır. Diyorum nereden ses geliyor. Yani neyse. Şöyle şunları ekerim. Maden girişini falan şuradan yaptım. Bayağı bir şey yaptım. Ve yemin ederim game moda falan geçmedim bunları yaparken. Hepsini kendi eşyalarımla yaptım. Şöyle küçük bir giriş yaptım. İleride bunu düzenleyeceğim. Gördüğünüz gibi sonsuzluğa doğru gidiyor. Aşağıda diamond da buldum ama bu bölüm göstermeyeceğim. Şurada bir dağ buldum. Onun üstünde antik kalıntı mı ne ondan var. De bakacağım. Oraya gidip geleyim. Sonunda 2 saattir arıyorum. Buldum. Çok yüksek bir yerde. Bakayım toprağım falan var mı? Toprağımla falan sıkayım. Yokmuş. Acaba granit ve taş yeter mi? Bir tane de toprağım var. Birkaç tane toplasam sorun eder mi? Aa!
Bence bu kadar blok yeter ya. Çıkmaya başlayalım. Sonunda çıkabildim. Şimdi bakalım bu sandıkta ne varmış. Obsidiyen eşyalar. Altın parçaları alırım. Çakmak da alırım. Tamam. Sadece bu kadar mıydı sandık? Altın falan var. Altını demirle alabiliyor muyduk? Ha tamam, aldık. Çok iyi. Lav var mı? Lav da var. Ah! Tamam, obsidyen ararsak nerede bulacağımızı biliyorum. Ve bu arada obsidyen eşyalar da modun getirdiği bir şey. Haydi bismillah. Gece oluyor, gece oluyor. Yatak getirdim mi? Yatak getirmemişim. Koş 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 koş. Elimde baltayı tutayım, daha iyi olur. Haydi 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 haydi. Haydi sanki yüklensin, haydi. Tamam. Haydi haydi koş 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 koş. Yatağımız var mı? Yokmuş. Olamaz olamaz olamaz. Creeper'lar her yerde, creeper'lar her yerde, enderman falan var. Ne yapacağım şimdi? Sanki yüklenmiyor. Haydi gidelim, haydi gidelim. Ben neden kapıyı açık koydum? Neden ben kapıyı açık koydum? Ben neden kapıyı açık koydum? Ben neden kapıyı açık koydum? Yatağım nerede? Yatağım şurada. Hadi uyusana. <sighs> Hayatımda yaşamadığım kadar stres yaşadım. Gel lan. Kimsin lan? Lan sen kimsin lan? Kimsin? Sen kimsin lan? Ve bu arada obsidyen eşyaları bulmamız çok iyi oldu. Çünkü ben obsidyen bulup bunları yapmak istiyordum. Mesela şimdi demirle karşılaştıralım. Toprağı bu kadar hızlı kırıyor. Demirse lan demir. Demirse böyle. Gördüğünüz gibi daha hızlı. Bunun kazması çok iyi. Neden o çıkmadı ki? Her neyse. Evet arkadaşlar, şimdi fark ettim. Bunların hem canları az hem de büyülüler. İpeksi dokunuş, verimlilik, kırılmazlık falanları var ama canları çok azmış. Bunu fark ettim. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve hoşça kalın.